Scum'ın yeni bölümünden herkese merhabalar. Geçtiğimiz günlerde Call of Duty adında bir yeni güncelleme aldı ve bütün serverlar wipe'landı arkadaşlar. Biz de bu wipe'ı karakterimizi kadın karaktere çevirerek sıfırdan başlama şeklinde yapacağız. Adımız bu karakter için Mrs. Grimes olarak belirledim. Bu sefer her şeye 3-3-3-3 vereceğim. Buradan next diyorum. Tabi bunlar da yine son gelen güncelleme ile değişti. Cilt tonlarını ve benzeri şeyleri ayarlayabiliyoruz. Yaş ayarladığımızda karaktere kırışıklıklar falan ekleniyor. Gördüğünüz gibi biz genç bir karakter yapalım. Saç stili. Bakalım saç stillerine. Bonus. Bonus güzelmiş. Bonus olsun. Değişik renk seçenekleri de var. Kırmızı varmış. Ama siyahtan yana kullanacağım. Göz rengi. Göz rengi. Aha, göz rengi mavi olsun. Mavi severim. Şöyle açık mavi yapalım. Eyes neymiş bu? Intensity yoğunluğuna bakalım. Eyeshadow. Komple kapkara bir şey mi yapsak acaba? Ya da böyle mavili falan mı yapsak? Tabi bunlar karanlıkta belli oluyor mu olmuyor mu onları da bilemediğim için full siyah yapacağım. Eyeliner. Hadi bunu farklı bir renk yapalım. Böyle kırmızı olsun. Ruj rengi. Böyle güzel oldu ya. Next diyelim. Şimdi genelde hep Archery'e veriyorum biliyorsunuz. Bu sefer Archery'e vermeyeceğim. Full yumruk yapacağım. Tabi koşma ve dayanıklılığı her zamanki gibi yine medium'da bırakacağım. Intelligence. Intelligence'da Engineering, hayatta kalın, bunları kasabiliriz. Basic tıp verelim. Bu sefer geri kalanını full farkındalık vereceğim. Kalanını oyun içinde kasacağım. Kamuflajı da süründürmeye bırakacağım artık karakteri. Wipe gelmediği sürece karakteri sıfırlamayı düşünmüyorum. Hırsızlığa ihtiyacımız yok. Driving'i yine oyun içinde kasacağım. Bomba imhayı da oyun içinde kasacağım. Fırlatmayı kullanmıyoruz. Full gizlenme her zamanki gibi. Create deyip karakterimize girişimizi yapalım. A1 taraflarını düşünüyoruz. Şurada bir bunker var. Şu bunker'a gireriz yüksek ihtimal. Şu el bağlama olayını da kim bulduysa o arkadaşı tebrik ediyorum yani. İnişimizi gerçekleştirdik. Hemen önce güncellemeden bahsedelim. Kadın karakterlere gelen bir güncelleme, gördüğünüz gibi bel kısmı biraz daha ince, kalçaya doğru genişliyor. Kadın karakterlerin kıyafetlerin daha fit bir şekilde oturmasına yönelik bir güncelleme oldu. Aa, saça bak nasıl boing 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 diye gidiyor. Hemen karakterimize yapacağımız şeylere başlayalım. Öncelikle taşları aramamız lazım. Taş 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 taşlar nerede? Şöyle etrafında dönerek birden fazla kez arama yapabiliriz. Tamamdır, 5 tane taş çıkmış. İlk önce kendimize bir taş bıçak yapacağız. Tabi bunların yapım süreleri bayağı bir uzun. Bunun sebebi de hayatta kalmamızın no skill'de olması. Bunları da pinbox'larla dolduracağız. Hemen taş bıçağımızı yaptık. Elimize taş bıçağımızı aldık. İkinci yapacağımız en önemli şey tabii ki de kurye sırt çantası. 3 Rex ve ağaç kabuğu halat için çalı kesmemiz lazım. Çalılar burada. Buradan da ağaç kabuğu halatımızı yapıyoruz. Halatımızı yaptık. Şu tişörtü keseceğim. Tişörtü kestim. 2 tane Rex çıktı. Şu çorapları da keselim. Tamamdır.
Buradan da kurye sırt çantamızı yapalım. İlk itemimizi yapmış olduk. Sırt çantamızı taktık. İkinci itemimize geçelim. El işçiliğinde nerede bizim yaylarımız? 20'lik bir tane yay yapacağız. Onun için de ağaç kabuğu, halat, uzun tahta çubuk ve yine bir bıçak istiyor. Elimizde zaten 1, 2, ama bunlar da uzun çubukmuş. Hemen şunları küçük çubuk haline getirelim. Sanırım yeterince küçük çubuğumuz oldu. Tekrardan ağaç kabuğu halat yapalım. Güzel, 20'lik ok için bütün malzemeleri yapmış olduk. Okumuzu da yapacağız. Bow'umuzu yaptık, sırtımıza taktık. Bu küçük çubuğu da keselim. Tabii ki taş bıçağımız da kayboldu. Tekrardan bir taş bıçak yapalım. Tamam, yeni bıçağımız da hazır elimizde dursun. Burada bizim çubuklarımız vardı. Çubuklardan da hemen tahta oklarımızı yapalım. Bütün çubukları küçük çubuk haline getirdim. Çıkan bütün küçük çubuklarla da oklarımızı yapalım. Tabii bunları yapmak bize hayatta kalma puanı kastırıyor arkadaşlar. Oklarımızı tamamladığımıza göre tekrardan first person moda geçip bunker'a doğru gidelim. Bunker'da çanta bulamazsak ya da sadak bulamazsak buradaki improvise'lardan bazılarını yapmamız gerekecek. Bunker yakınlarına geldik. Şimdi şu az ileride buranın ikinci girişi var. Şöyle okumuzu elimize alalım. Patlayan zombimiz yine buralarda. Hop karşıda. Aha bu dayı da burada. Bu gitti. Bir yerde yine hırlıyor. Nerede? Burada. Gel bakalım. Aa, git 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 git. Allah. Ya oku neden çekmedin ki? Şimdi boşu boşuna dakika bir gol bir olduk. Hemen buradan yaraları bir sonra. Bir de C4 direkt ya. Hiç hoşuma gitmedi bu başlangıç. Tekrardan taş bıçak yapmamız lazım ki bu zombinin kıyafetlerini kesebilelim. Yani çok hızlı bir şekilde health'imiz düşüyor. Bakalım yetişebilecek. Onda da bot çıktı ya. Çıka çıka bot çıktı. İyi mi? Ha, kesin öldük, tamam. Bu da mı bot? Hay Allah'ım ya Rabbim. Donu kes bari. Keserken ölecek. Abi yok böyle bir şey ya. Sen o kadar git onları yap yap sonra öl. Bu B1'e mi denk geliyor? B1'e atlayalım bari. Sektöre atlayalım. Moralim bozuldu. Şu an bütün moralim gitti yani, sıfır. Yani ablacığım sen oku neden çekmedin ki? Bakalım şimdi buraya gidiyoruz ama burada da adam olabilir. Bir de oradan vuruluruz. 10 numara 5 yıldız olur yani.
Aha, birileri motor saklamış buraya. <laughs> Tamam, dönüşte buna bakarız. Hatta şöyle yapalım. Bu da bir taktiktir bilmeyenlere, bayrak atma taktiği. Aa, buraya bayrak attırmıyor. Konumu da işaretleyemiyoruz. Herhangi başka bir şey koyabiliyor muyuz? Ha, bunu koyabiliyoruz. İyi. Demek ki at kafasının olduğu yerde motor var. Buralarda zombiler var ama şurada bir iki zombi görüyorum. Ama şu beşgenlere gireceğim. Böyle yürüyelim yavaştan diyecektim ki 3 tanelermiş. Şurada bir yerde, aha şurada bir şey gördüm. Bunu at, buna ihtiyacımız yok. En azından şunu alalım. Bununla vururuz. Şu testere lazım olabilir. Bir ha, barut. Barut lazım olabilecek bir maddeydi bize ama şu anda taşıyamayız onu. Aha, bir yerden gördü benzin. Bayıldı. Buraya bakalım. Burada ne var? Kürek. Aha. Bunu bulduk ama taşıyabilecek yerimiz yok. Bunu şöyle yapsak. Bunu elimize alsak nasıl olur acaba? Aha, silahlık çıktı. Dur bakayım canı. Allah'ım ya. Yarım yamalak çıkıyor. Aha, bu da çıktı. Şuradaki dayının yanına gidelim bir. Ara bakalım bunu. Bunu bir tamir kiti yapalım. Tamamdır, dayıyı kestik. Sağ tıkla kemik iğnesi işle. El işçiliğinden Improvised Sewing Kit. Tamamdır. Bunu hemen tamir edelim. Hazır. Silahımızı koyduk. Hemen Quick Access'e de bunu ekleyelim. Etrafta çok bir adam var gibi de durmuyor ama hiç belli olmaz. Burası B1 havalimanı. Kapılar kapalı gibi. İçeride umarım fazla zombi yoktur. İyi, bir tane varmış. Gel bakalım bir yumruk dövüşü yapalım seninle. Hala bayılmadı. Aha, vurdu. Yani bir vuruşluk canı kalmış. <laughs> Onunla vurdu. Hiçbir şey çıkmadı daha şu ana kadar. Bu ne yerdeki? Gömlek, bunu kuşanalım. Turunculardan kurtulalım. Buradaki money'i de alalım.
Bu M911'i hiç kullanmayacağım. Bıçağa gerek yok şu anda. 9 mm bir kutu tracer. Güzel. Bunu boşalt. Şunu al. Hemen bir tane mermi yatağına ekleyelim. Acil durum için lazım olur. Evet, işimize yarar bir şey de çıkmadı. Aha, yine mi patla? Kaç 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 kaç. Yapacak bir şey yok. Onu uçması lazımdı. Gel bakalım. 3 tanelermiş. Ben 2 tane diye hesapladım. Aha, boşa attım. Arkadaş bak yine kaçırıyorum. Bana bugün ne oluyor böyle? Bugün çok kötü oynuyorum. Daha dikkatli, daha düzgün oynamam lazım. Onları almayacağım. 45 ACP. Aa, oradan girmesin ama. Bu para edecek bir item ama alamayız şu an. Aha, güzel. Bu iyi oldu. HS9 bunu satabiliriz aslında. Şöyle şimdi kalsın. Ya dayıcım git buradan ya. Allah, 3 tane. Evet, bunların da kafalarını ateş edip halletmiş olduk yakın mesafeden. Umarım etraftaki yırtıcıların gazabına uğramayız. Hop, bu neymiş? Aha, kaçırdım yine. Bugün çok kötü oynuyorum. Bugün ne yapacağız böyle? Bak yine kaçırdım.
Şurayı hemen lootlayıp gitmek istiyorum buradan. Doğru düzgün bir şey de çıkmıyor. AKS-74U şarjörü. Bunları alalım. Teko M9 aslında bunu da alsak iyi olur. Onun şarjörü daha kolay bulunuyor. Bu ne? Metal crossbow bolt. Alalım. Crossbow buluruz belki. Fişek fişek almayacağım. Yakından ateş etmeyince de ikiliyor hep. Ha, bir de bu sıkıştı, tam oldu. İşte dediğim gibi bunun şarjörü çıktı. Mermilerini dolduralım. Bir şarjör mermi varmış üzerimizde. Doldur bakalım bunu. Ha, muştayı alalım. Bunu da hızlı erişime ekle. Şunu da alalım. İkinci şarjör de elimizde bulunsun. Burası da boş. Şimdi burası da son yer. İyi, Allah'tan burada zombi yok. O gold satılırdı o da. Hiçbir şey çıkmadı. Şimdi burada daha fazla oyalanmayacağım. Köşede bulduğumuz motoru gidip alalım. Oradan nereye gideceğiz? Tabii ki de D2 Kalas fabrikasına gideceğiz. Orada bir engineering'imizi basic seviyeye çıkarıp dolap yapımını açacağım. Evet, çalıntı motorumuz da burada. Şimdi bunun benzini yok. Aküsü var. Benzinlik en yakın nerede? Tabii ki de B2. B2'nin o tarafta. Çalıştır bakalım. Şöyle hemen. Bu motor bug'lı. Her an patlayabiliriz bu motorla. Ah, bir de stop etmese sürekli. Geldik benzinliğe. Doldur bakalım benzini. Tamamdır. Şimdi şöyle bir içeriye de bir bakalım. Bir şey var mı yok mu? Kahve falan var mı? Bu ne? Karamelli soda. Bu, aha güzel. Bunu içelim. Sabah kahvesi. 308. Bushman varmış bir de. Tamam. Atla bakalım tekrar.
Abi o nedir ya? Araba mı? Araba nerede spawn olmuş? Gel bakalım. Ha. Ağzını burnunu kırarım senin. Aa, kıramayacağım çünkü iki tane oldular. Kaç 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 kaç. Atla içeri. Aha, geçerken vurdum. O zaman ne yapacağım? Tabii ki de elveda. Bir sürü zombi gelir mi? Gelmedi. Burada araba varmış. Aa, biri buraya bırakmış bunu. Ulan nasıl iş bu? Bataryası yok bunun. Burada bir tane batarya çıkar mı hemen? Batarya çıkarsa motordaki benzini çekeriz hemen. Toolbox var. Zombi var yan tarafta. Birkaç tane hem de. Abi nasıl iş bu? Geliyor mu? Kalıyor mu? Yani şu an şok geçirdim. Hadi şuradan bir telefon bataryası. Yok. Buna bakmıştık doğru. Box of Nails. Aa, bunu görünce aklıma geldi. Bu çivi ve civata kutuları 3'e 3'tü ya, artık 4'e 2 şeklinde oldu. Daha iyi oldu. Daha iyi istiflenebilir hale geldi. Onu da söylemiş olayım arada. 10 tane daha mermi güzel. Çivi istemiyorum şu an. Şu an tek ihtiyacımız olan şey bir adet batarya. Şimdi o bataryayı ararken de motoru da çaldırırız. Ne gülerim. Motoru da çaldırmak istemiyorum. Hadi bir akü bir yerde bir şey. Pinbox. Çıkmıyordu. Hiçbir şey çıkmıyordu. Aha akü işte bu. Güzel. Hop al bakalım bunu.
Bakalım. Şarjla. Zombiler fena bağırıyor. Al bakalım bidonu. Bu arada benzin bidonunu da görmüşken o şeyi de söyleyeyim. Benzin bidonuyla alakalı. Artık küçük benzin bidonları da neredeyse bu büyük benzin tenekesi kadar yer kaplıyor arkadaşlar. Onu kötü yaptılar. Doldur bakalım. Şansımızı deneyelim. Bakalım çalışacak mı? Baga bak, silah nerede görünüyor? Yüksek ihtimal çalışmayacak ama. Evet. Çalışmadı. Akü pert. Başka akü bulabilir miyiz? Yine tekrar şunlara bakalım. Box of nails. Bir tane telefon bataryası ya. Bir telefon bataryasına her şey hallolur. Aha, akü 12 lemde. Güzel. Al bakalım bunu. Şarjla. At bunu arabaya. Sonunda. Allah yürü. Yürü bakalım. Go go go. Ha, traktör. Şimdi arkadaşlar bu benzin bizi oraya kadar götürmeyebilir. Hazır buralardayken bir benzin alalım ama patlayan zombi var mı? Önce onu bir kontrol edelim. Evet, her zaman gibi patlayan zombimiz arkada. Geliyor mu bu tarafa doğru? Şurada bir şey zıpladı ama. Devam edelim. Doldur bakalım benzini. Tamam, benzini doldurduk. Şu içerilerde bir şeyler var mı? İşimize yarayacak. Onu da kontrol edelim. Bu ne? Aa, ceket, orası soğuk oluyor genelde. Bu ne? Absent alınır. Para var mı? Para para. Para yokmuş.
O toolbox alamıyoruz. Arabaya atalım. Parayı alalım. Hunter mermilerini de alalım. Hop, bu arabaya, bunu da arabaya. Şunu da arabaya atalım. Bir hemen şuradaki arabayı da bir kontrol edeyim. Belki yay çıkar. Yok. Metal, civata bilmem ne. Hazır bu taraftan geçerken şu C3 bunker'a da bir bakalım. Yani bakalımdan kastım sadece şu üst taraftaki yere hızlıca bakacağım. Ve yola devam edeceğim. Nereden geliyor bu? Şimdi diğerleri de gelecek. Ne haber lan? Allah, şarjörde mermi bitmiş. Tamam bunlar. İçeriye şöyle bir bakalım. Bir şey görünüyor mu? Aha! Büyük sırt çantası süper. Patlayan zombi var. Buralarda bir şey olabilir mi? Şöyle görünürde bir şeyler var mı? Hemen onlara bakacağım sadece. Bu ne? Aha! Patlayan öttü. Yakında bu tarafta bir yerde. Şöyle içeriye dalalım. Hayret. Zombi içeride yok. Bunu alalım. Allah. Patlayan zombi patladı. Tamam, başka bir şeye de gerek yok. Hızlıca yolumuza devam edelim. Ne kadar etiket olacak olsak da farlarımızı açmamız lazım. Yoksa hiçbir şey göremiyorum. Biraz uzun sürse de kalas fabrikasına sonunda geldik. Şimdi şu aracı şuraya bir yere bırakacağım. Farlarımızı kapatıp burada bu arabayı bırakacağım. Buraya da bir bayrak atalım. Yine mi bayrak atamıyoruz? Yani buralara hep böyle yapmışlar. Hoş değil aslında. Buraya bir hemen at kafası koyalım şöyle. Buradan başlayalım yavaştan. Taktiğimiz neydi arkadaşlar? Buradan bu kalasları çıkartıyoruz. Her birinden önce bir farkındalık puanımızı alıyoruz.
Şunları at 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 at. Arkasından neydi? El işçiliğinden sandık. Sandığa basıyoruz. Koyuyoruz. Shift F ile bütün basılabilecek itemleri basıyoruz. Hop 8 8 16. Diğer kısa yolu neydi? Alt C ile son yaptığımız blueprint'i tekrar yapabiliyoruz. F'e basıp yapıyoruz. Shift F ile de hepsini dolduruyoruz. Hemen bakalım 2.5 doldurmada bakın 808 puanımız geldi. Ben şimdi bunları bu şekilde yapıp basic bir engineering'e ulaşacağım. Arkasından da arabayı alıp bir önceki bölümlerde base yaptığım yere gideceğim. O zaman bu videolukta bu kadar olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.